Ya yapmayın! Yapmayın ya biber
Linçten polis kurtardı.
Ya gideceğiz alacağız ya siz vereceksiniz o teyze. Başka bir yolu yok.
Olay İstanbul Kartal'da yaşandı. 10 kişilik bir grup sol içerikli gazete dağıtıyordu. HÇ isimli bir kişi grubun üzerine yürüdü. Grup karşılık verince HÇ bir dükkandan döner bıçağı aldı. Sonra yeniden dükkana girdi. Gruptakiler tepki gösteren şahsın peşindeydi. Onu dükkandan dışarı çıkarıp linç etmek istedi. Polis geldi.
Ya gideceğiz alacağız ya siz vereceksiniz o teyze. Başka bir yolu yok.
Grup dağılmayınca devreye biber gazı girdi.
Ya yapmayın! Yapmayın ya biber
Polis şahsı aralarına aldı. Polis aracına götürdü. Gruptakiler de arkasındaydı. Şahıs gözaltına alındı.